Hop. Sallanıyoruz da. Ne gündü ama gün. Ne gündü ama dün. Kutu açılışı. Ya tam olarak kutu açılışı değil ama kameraya yeni bir şey getirdim. Beyaz tahta. <laughs> Şuraya bir tane mıknatıs yapıştırabilirim ya. Şöyle. Aa, zaten mıknatısmış. Başka bir şey istesem olacakmış ya. Gemiden ayrılmak için dilekçe yazıyoruz. Şu. Bu benim dilekçem değil. Keşke ben de dilekçe yazma zamanına gelsem. Ama henüz o zamanda değilim. Elektrik zabitinin dilekçesi. Elektrik zabiti inmek istedi. Yani şu an değil ama buradan Kore'ye gideceğiz. Kore'ye gidişimiz de yaklaşık 17-18 gün falan sürecek ya. Hatta eğer hava mava yersek, hava kötü olursa daha da kötü, daha da uzun sürebilir. Oraya vardığında inmek istiyormuş. Onunla alakalı bir dilekçesini yazdı, bana teslim etti. Ben de uçakçı başına vereceğim. Ondan sonra planlamayı alırlar büyük ihtimalle. Dün oldukça uzun bir gündü. Her şey vardı. <laughs> Dünün içerisinde dün bayağı maceralı bir gün geçti. Rescue botla indik. İşte yakıt alımı, işte malzeme alımı, yağ alımı falan filan. Zaten çok da yorucu bir gündü. Bugün sabah erken uyanmadım. Bugün miskinlik günüm. Miskinlik yapıyorum. Sabah 8 gibi falan uyandım. Ondan sonra Galatasaray'ın maçı vardı. Biraz Galatasaray'ın maçını izledim. Yatakta ama kalkmadım yani böyle yataktan. Daha sonra işte aşağı indim. Yemeğimi falan yedim bilmem ne falan derken şimdi kamerama geldim. Bugünü sakin geçirmeyi düşünüyorum. Bugün pazartesi biliyorsunuz. Bugün en sevdiğim gün. Haftanın en sevdiğim günü. En çok kendimi enerjik hissettiğim gün. Ama ne demiştim? Pazar günü iyi dinlenebilirsem. Pazar günü dinlenemedik ama bugün yine kendimi enerjik hissediyorum. Enerjiyim zaten. Dünkü 24. Sealog zaten dolu dolu bir Sealog oldu. Bitişte Sealog takvimimizi karalamadık ama ben ondan sonra karaladım. Şimdi artık 25. Sealog. Miskinlik Sealog.
Aslında çok fazla miskinlik yapamayacağım. Öğlene kadar birazcık miskinlik yaptım. Bu yeterli zaten. Şimdi öğleden sonra yine çalışmam gerekiyor. Yarının planını yapmam lazım. Bir onun için şimdi makineye ineceğim. Beraber makineye ineriz. Ondan sonra diğer yaptığım tüm yeni yayınlanan Sealog 8'den 24'e kadar olan tüm hazırladığım videolar için videoların içerisinden bazı Instagram'a özel işte dik boyutlu videolar çıkarmam lazım. Onları çıkaracağım. Yani gemi işi dışında kafamı dağıtacak şeyler genellikle de sadece bir yarının planı var ufak tefek. Ha bu arada biraz size yukarıdan bakıyorum. Yanlış anlamayın çünkü tripodumu değiştirmek zorunda kaldım. Ya daha doğrusu değiştirmek zorunda kalmadım ama tripodun kafası var ya. Ya kamerayı takıyorum. Bunu böyle iyice sıkmama rağmen normalde çok oynamaması lazım bunun. Bayağı gevşedi, laçkalaştı bayağı. Bunun şurada iki tane cıvatası var. Belki bunlarla alakalıdır. Tamamen emin değilim ama bakmam lazım. O yüzden şimdi başka bir şey kullanıyorum. Başka bir tripod kullanıyorum. Onu nasıl göstereyim? Onu da şöyle göstereyim. Bu da güzel bir tripod. Yine kafası oynuyor. Bir de basmalı, böyle bunun gibi şöyle sıkmalı değil, basmalı bir tripod. Böyle basıyorsun, şu kırmızı şeye basıyorsun. Öyle kafasını oynatabiliyorsun. Bayağı iyi, o da güzel. Sadece biraz aşağıda diye onu çok kullanmıyordum. Bunu daha çok kullanmamın nedeni de bunun şuralarını falan, ayaklarını böyle bükebiliyorsun. İstediğin pozisyona getirebiliyorsun. Aslında bunu daha çok seviyorum. Çünkü mesela sallantılı havalarda bunun ayaklarını böyle yaptığım zaman kamera düşmüyor. Birkaç kere <laughs> kameram düştü. O yüzden bunu dik unutmuş, şöyle unutmuşum. Böyle dururken masanın üstünde bir sallantıda düştü. Hatta tam lensin üstüne düştü. Bu uzaklaştırma yakınlaşma çalışmıyordu. Şöyle lense biraz tıkladım, böyle tık diye bir ses geldi galiba, bir yerinden falan çıktı. O yerine oturdu. Böylelikle düzeldi. Ama artık ona geçtim. Bundan sonra onu kullanacağım. Ya aslında tüm çekimlerimde bu kamerayı kullanmak istiyorum. Çünkü ses kalitesi falan çok iyi oluyor. Bazen telefon kullanıyorum. Daha doğrusu çoğunlukla telefon kullanıyorum. Aksiyon halinde olduğum zaman, hareketli olduğum zaman. Onda da etrafın sesini çok alıyor. Bu etrafın sesini daha az alıyor.
Diyor.
Şimdi mesela makineye bu kamerayla ineceğim. Orada deneyeceğim bu sesi nasıl alıyor diye.
Orada diye
Göreceğiz ama makinede bu kamerayla gezmem çok zor.
bu biraz küçük kamera
Biraz daha büyük ya. İyi da seviyorum ama onda ekstra mikrofon kullanıyorum.
kullanıyorum.
Kendi aldığı ses yine çok gürültülü oluyor. Etrafın sesini de çok fazla alıyor. Bir de gemide zaten gürültü çok fazla. O yüzden etraftaki sesi kestiğim zaman bu sefer kendi sesim bozuluyor.
O yüzden kes onda
Onda da mikrofon kullandığım zaman ses çok temiz çıkıyor. Ama sürekli elimde mikrofonla gezmem lazım.
çıkıyor.
Onu da çok sevmiyorum.
Sadece
Onu genelde timelapse'leri falan çekerken kullanıyorum. Biraz daha hassas bir kamera.
kullanıyorum. Ama ama iyi bir
Onu böyle her yere de götüremiyorum. Eğer aksiyon kamerası bulursam sesi de iyi veya ona bir çözüm bulursam aksiyon kamerası ve üzerine takılabilecek şöyle küçük mikrofonlar falan varsa o mikrofonla beraber bu sorunu çözebilirim.
alan
Benim için kullanışı daha kolay olacak gibi onun. Ama çok da emin değilim. O yüzden şimdilik bununla devam. Zaten çok kaliteli bir kamera şu an. Şimdi makineye ineceğim. Makineye inerken <laughs> videoların bir tanesinin altına şey yazmışlar. Gemi içerisinde bazı posterler var.
geçen
Geçen videolardan bir tanesinde bahsetmiştim. Bir gün bu posterleri göstereceğim falan diye. Orada bir Amasra posteri görmüş. Çok şaşırdım çok. Gemide Amasra posteri olmasına falan. Evet, bu gemide neredeyse her yerine Türkiye'nin böyle güzel yerlerinin posterlerini asmışlar. Makineye inerken şimdi onlardan birkaç tanesini de göstereceğim. O zaman ben gidiyorum. Şimdi yarının iş planlarını yapalım. Posterleri gösterelim. Sonra geri gelelim.
Fethiye Muğla. Burası da bu Köprülü Kanyon Antalya. Burayı hiç bilmiyorum ya ama Fethiye'ye gittim. Fethiye gerçekten güzel yer. Sonra Nevşehir, Kapadokya. Defalarca gittim, güzel yer. Ayder. Ayder Yaylası'na da gittim. Orası da çok güzel. Buradan sonra başka poster yok galiba. Bakalım kim spor yapıyor. Kolay gelsin. Hadi görüşürüz. İkinci kaptan spor yapıyor. Bakalım makinede sesi nasıl alıyor, çok merak ediyorum. Umarım iyi alıyordur. Eğer iyi alıyorsa belki bundan sonra çekimleri bununla yaparım. Ama ana makinenin sesi çok fazla. Benim çöplüğüme geldik. Alarm var. Acknowledge. Eğer ses kalitesi beklediğimden daha iyiyse bununla devam edebilirim. Bundan sonra her gün makineye bununla getirebilirim. Ben şimdi birazcık işlerimi bitireyim. Ondan sonra yukarı çıkalım. Yarının planlaması da bitti. Makineden çıkmadan önce son şöyle bir değerleri kontrol edeyim. Ondan sonra çıkayım. Moralim çok bozuldu ya. Kamera bozuldu. Kamera bozuldu. Moralim de bozuldu. Bak şimdi ne oluyor. Kamera lensi tanımıyor. Bak açıyorum. Lensin normalde dışarıya çıkması lazım. Lens dışarıya çıkmıyor. Ve görüntü vermiyor. Lens tanınamadı diyor. İyi takın diyor. Bataryadan mı acaba? Ama %20 şarjı görünüyor hala. Kendi orijinal bataryasını takayım bir. Ah, yine aynı şeyi yapıyor. Açamıyor şu an. Ya tam çekimleri bu kamerayla yapayım artık falan diye düşünüyordum. Neyse. Çalıştı. Of, çok sevindim ya buna. Vallahi acayip üzülmüştüm ya. Bak normalde böyle olması lazım. Açıyorsun, hop lens dışarı çıkıyor. Az önce çıkmıyordu, lensi tanımıyordu. Ne yaptım? Sadece biraz sildim. Pislendi demek ki. Sensörü falan mı kirlendi, ne olduysa. Hop.
Girdi. Hop çıktı. İyi aslanım.